Sevgili dostlar, merhabalar, selamlar herkese. Bugün sizlere çok güzel, çok keyifli bir yemek olan etli pazı sarması yapacağız. Birazdan tarife geçiyoruz efendim. Bizlerle kalın. Evet sevgili dostlarım, pazı sarması için malzemelerimiz 2 demet pazımız var. Bunu sirkeli suda beklettik. Pestis falan varsa bekletin siz de. Bir yarım saat beklettik efendim. Ondan sonra neyimiz var? İçerisine aşağısına kuzu kemiği koyacağız. Çok güzel tat veriyor. 2 çorba kaşığı salçamız var efendim. Bir bölümünü dolmamızın harcına kullanacağız. Bir bölümünü de kemikle kavuracağız. Burada 2 baş soğanımız var. Sarımsaklarımız var. Baharatlarımız nane, pul biber, karabiber, toz biber. Yarım kilo kadar kıymamız var. Yarım su bardağı kadar pirincimiz var efendim. Biraz da sızma zeytinyağı. Onu da içine koyacağız. İlave edeceğiz. Önce sıcak suda pazılarımızı biraz yumuşatmamız gerekiyor. Pazılarımızı yumuşatarak pirincimizi suda biraz bekleterek başlıyoruz efendim. Evet, pirincimizi bol suyla yıkıyoruz. Nişastasından arınması için biraz. Pazılarımızın yumuşaması için sıcak suyumuzu üstüne ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi. 1-2 dakika bekleteceğiz. Evet, şimdi yarım soğanımızı kemiklerle birlikte kavuracağımız için böyle minik minik doğruyoruz. Evet, alt malzememiz için biraz tereyağımızı alıyoruz. Tereyağımızdan biraz alıyoruz. Diğerini iç harcına kullanacağız. Etli kemiklerimizi alıyoruz efendim. Biraz da sızma zeytinyağı ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi önce kemiklerimizi biraz kavuracağız. Soğanlarımızı da katacağız birazdan. Evet, kemiklerimiz biraz kavruldu. Hemen soğanımızı ilave ediyoruz bu aşamada. Evet, soğanlarımız da kavruldu etlerimizle birlikte. Hemen salçamızdan biraz alıyoruz. İlave ediyoruz bu şekilde. Sosu için bütün malzemelerimizi kavuruyoruz efendim. Kemiklerimizi, soğanlarımızı salçamızla birlikte. Evet, pazı sarmamızın iç harcını hazırlıyoruz. Önce kıymamızı ilave ediyoruz. Soğanımızı. Ne kadar bol soğan koyarsanız o kadar tadı güzel olur. Dolmalarda soğan çok gider. Yemeklerde çok yakışır, iyi gider. Vitamin deposu. Sarımsaklarımız var efendim. Sarımsaklarımızı hemen ilave ediyoruz.
Sarımsak da çok iyi tat veriyor. Her yemeğe olduğu gibi dolmaya da çok iyi tat veriyor. İki diş sarımsağımız vardı. Evet. Daha sonra salçamızı ilave edeceğiz. Bir bölümünü sosu için kullanmıştık. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Evet, devam etmeyelim. Pirincimizi ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ondan sonra iç harcımızı çok güzel bir şekilde karacağız. Evet, gördüğünüz gibi iç harcımızı çok güzel bir şekilde yoğurduk. Neredeyse bitti. 3 dakika sürdü. Çok güzel yoğurun. Hemen biraz dinlenmeye alacağız efendim. Baharatlar birbirine geçsin. Evet, dolmalarımızı sarmaya başladık. Büyük yaprakları ikiye bölüyoruz. Küçüklere hiç dokunmuyoruz. Şu kadar gördüğünüz gibi kadar kıyma alıyoruz harcımızdan. Çok güzel, çok severim ben gerçekten pazı dolmasını. Bütün dolmaları severim ama pazı dolması bir ayrı. Bu taraftan bir alıyoruz, yanlardan. Hemen zaten kendiliğinden olduğu gibi bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi sarılıyor efendim. Sarmaya devam edeceğiz. Evet, pazı sarmalarımızı sardık gördüğünüz gibi. Şu şekilde tenceremize dizmeye başladık efendim. Şu şekilde diziyorum ben. Yan yan. Kemiğimizi de ortaya alacağız. Üstüne de bir kemik daha koyacağız. Tat verecek efendim. Evet, dolmalarımızı tenceremize dizdik. Sarmalarımızı. Üstünü biraz geçecek kadar su ilave ediyoruz efendim. Bir çay kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Evet, altını açıyoruz. İlk başta biraz kaynatacağız. Fokurdayınca kısık ateşe alacağız. 20 dakikada pişiyor zaten. Evet, kontrol ediyoruz. 20 dakika geçti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişiyor dolmalarımız, sarmalarımız. Bir 5 dakikası kaldı. 5 dakika sonra alacağız. Piştikten sonra da bakacağız. Sonra da tadım aşamasına da gideceğiz. Hemen kapatalım. 5 dakikada pişirelim. Evet, dolmamız 25 dakika falan oldu. Evet, dolmalarımız tamamen pişti. Altını kapatıyoruz. Bir 5 dakika dinlenmeye alıyoruz. Birazdan da tadacağız.
Evet sevgili dostlar, sarmalarımızı dinlendirdik 5 dakika. Tabağımıza aldık. En sevdiğimiz bölüme geldik. Tadım aşamasına. Kendimiz yemediğimizi başkasına yedirmiyoruz. Bandırıyorum. Bandırmadan yenmez. Önce eşime takdim ediyorum. Dolmalarımız şu şekilde, içleri görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamda. Biraz da yoğurdundan vereyim. Nasıl olmuş?
Harika. Çok lezzetli. Ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Kemikler inanılmaz tat vermiş.
Tarifi aynen uygularsanız aynen bu şekilde olur. Harika olmuş. Gerçekten çok harika olmuş. Çok keyifli bir yemek. Şiddetle tavsiye ediyorum. Tekrar bir tarifimizin sonuna geldik sevgili dostlar. Beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü sizin değerli destekleriniz sayesinde büyümeye çalışıyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizlerle kalın.